Tatlı olarak ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Evet, bu Konya'nın meşhur tahinli pidesi. Gördüğünüz gibi tahinli çörek. Bunu böyle de kahvaltıda tüketebilirsiniz. Sahurda yiyebilirsiniz. Ama ben tabii ki bunun e, tatlısını tercih edenlerdenim. E, benim çocuklar da öyle. En Leziz Ev Yemekleri mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, menümüz e, çok pratik bana göre. Çünkü en azından bir çeşit yapacağım. E, bir çeşit ana yemeğimiz var arkadaşlar. E, dünden kalan çorbam vardı. Siz bunun yanına çorba ekleyebilirsiniz. Burada tarif şey malzemelerden de anlaşıldığı gibi Özbek pilavı yapacağım arkadaşlar. Pirincimizi her zamanki gibi kaynar suda beklettim. on dakika süzdüm ve yıkadım. Hazır ettim onu. Şurada üç dört tane havucumuz var bu arada. Bir tane patlıcanımız var. Bir adet soğanımız var. Yarım kilo da kuşbaşı etimiz var arkadaşlar. E, malzemelerimiz bu kadar. Tuzumuz, karabiberimiz ve kimyonumuz. Onu isteğinize göre arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Onları hiç malzeme listesine katmıyorum. Ee, buyurun yapımına geçelim arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi etimizin yumuşacık olması için arkadaşlar etimize burada yarım kilo kuşbaşımız var. iki kaşık sütümüzü ekliyoruz, marine ediyoruz. Böyle bekletiyoruz onu. Diğer malzeme, malzemelerimizi hazırlayana kadar. Ee, bunu bir köşeye alalım. Şimdi soğanımızı küp küp doğrayarak işimize başlayalım. Patlıcanımızın baş kısmını alalım. Ee, yine ala bir şekilde soyalım. Şöyle. Küçük küçük küpler oluşturalım arkadaşlar. Şöyle uzunlamasına keselim. Patlıcanımızı böyle küçük küçük küpler halinde doğradık. Suyun içine bıraktık. İçerisine de bir kaşık tuz koyduk arkadaşlar. Şöyle biraz acı suyu çıksın. Bunu bir köşeye alalım. Havuçlarımızı jülyen şeklinde uzun uzun doğruyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. altı çay bardağı pirincimiz vardı arkadaşlar. Böyle bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağımızı tenceremize alalım.
Ben ölçüyü size vereyim ki biz genelde altı ya da beş çay bardağı kullanıyoruz. Artık beni seyredenler zaten e, alışmıştır buna. Bir de benim pirinç baldo pirinç arkadaşlar. Küçük pirinç olursa tamamen farklı oluyor su aşaması. E, ben altıya altı koyuyorum e, suyunu da. Kızdırdığımız yağımıza soğanlarımızı ilave edelim. Şöyle bir dakika kavrulduktan sonra patlıcanlarımızı süzdük. Onu ekleyelim. İnanın çok lezzetli bir pilav oluyor arkadaşlar. Hem doyurucu hem de yanına başka bir yemeğe gerçekten ihtiyaç duyulmuyor. Turşu ve salata yeterli oluyor. Şu anda saat altıyı çeyrek geçiyor. Hazırlıyorum bunu. Sıcak olsun diye. Tabii biraz geç bırakıyoruz ama çekimlerden falan bayağı aksamalar oluyor. Artık ondan dolayı da ev halkından <laughs> özür diliyorum. Yapacak bir şey yok. E, patlıcanlarımızı da koyduk. Yine aradan bir dakika geçti. Havuçlarımızı ekleyelim. Arkadaşlar burada ben bir yanlış yaptım bu arada. Onu da söylemek istiyorum. Patlıcanlarımızı da jülyen doğrayacaktım. Aynı havuç gibi. Onu unuttum. Ben patlıcanlarımızı küp küp doğradım. Ee, fark etmez. Gerçi içinde lezzet olarak bir değişiklik olmayacak ama görünüş olarak biraz e, tabii patlıcanların da uzun uzun öyle görünmesini isterdim ama yapacak bir şey yok. Siz yaparsanız patlıcanları da jülyen şeklinde doğrayın. Şimdi kuşbaşı doğradığımız etlerimizi de tenceremize alalım. Kavrulduğundan emin olduktan sonra şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Bir yemek kaşığı da tereyağımızı ilave edelim. Pirincimizi de ilave edelim arkadaşlar. Şöyle. Bir tatlı kaşığının ucuyla karabiber. Bir tatlı kaşığının kadar da kırmızı pul biber ekledim ben. Siz damak tadınıza göre bunu azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Ama tercih ettiğim miktar budur. Buna çok güzel oluyor ayarı. Şöyle hepsini güzelce karıştıralım. Pirinçlerimiz kavruldu. Şimdi suyumuzu ekleyelim.
altı çay bardağı suyumuzu da ekledik. Şimdi ağzını kapatalım. Ee, kaynadığından emin olduktan sonra da altını kısabiliriz. Tatlı olarak nemi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Bu. Konya'nın meşhur tahinli pidesi. Gördüğünüz gibi tahinli çörek. Bunu böyle de kahvaltıda tüketebilirsiniz. Sahurda yiyebilirsiniz. Ama ben tabii ki bunun e, tatlısını tercih edenlerdenim. E, benim çocuklar da öyle. Şerbetimizi hazırlamaya başlayalım. Burada tahinli pide için şerbetimizi hazırladım. Ben e, biraz hızlı davranmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden e, size şöyle anlatayım. iki su bardağı şeker, iki su bardağı suyumuzu koyduk. on beş dakika kaynatacağız. Altını kapatacağız arkadaşlar. Şimdi tahinli pidemizi şerbetimizle buluşturalım. Şerbetimiz kaynadıktan sonra sıcakken arkadaşlar, soğutmayalım. Sıcakken böyle tahinli pidemizin üzerine gezdirelim. İnanın çok harika bir şey oluyor gerçekten. Ben bunu Konya'ya geldiğimizde öğrendim. Normalde ben bilmiyordum böyle bir şey, böyle bir tatlı olduğunu. Belki siz de yeni görüyor olabilirsiniz ama Konyalılar bunu çok iyi bilir. Şöyle şerbetini çeksin arkadaşlar. Hızlı bir şekilde çekiyor zaten, görüyorsunuz. Şerbetimiz de kısacası tarif kısacası. <laughs> Şerbetimizi de kısaca tarif edeyim. iki su bardağı şeker, iki su bardağı su arkadaşlar, söylemiştim. on beş dakika kaynatıyoruz. Ben yirmi dakika kaynattım. Biraz daha koyu kıvamda olmasını istediğim için. Ee, tamamen tercih sizin, her zaman dediğim gibi. Çektikçe şerbetini ekleyelim böyle arkadaşlar. Bu şerbet buna tam gelecektir. Üzerine soğuduktan sonra istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Pilavımız da hazır arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Tane tane. Ezanın okunmasına yaklaşık on beş dakika var. Pilavımızın ağzını kapatalım ve dinlendirelim. Bugün de neler yaptık şöyle bir göz atalım. Gördüğünüz gibi Özbek pilavımız tane tane olmuş arkadaşlar. Harika bir ana yemek. İnanın tek başına yeterli. Yanına güzel bir salata yaptık. Yanına vişne kompostomuz var arkadaşlar.
Ve en sonda tatlımızı yaptık. Bugünlük de menümüz bu kadar arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden fikir olsun. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız da bildirim seslerini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.